Evet arkadaşlar. FC 24'te şimdi Real Madrid vs Fenerbahçe yapacağım. Real Madrid karşı rakibim yani botum olacak. Ben ise Fenerbahçe olacağım. Kim yener yorumlara yazın. Buradan hemen İspanya'yı seçiyoruz. Çünkü İspanya'da. Buradan hemen Real Madrid'e gireceğiz. Seçtik. Ben iç sahayım, onlar deplasman. O yüzden aynı şeyler. Takım yönetimine girince benim için en iyi şöyle bir takım yönetimi var. Oosterweld'i ilk bir Söyüncü ile değiştiriyoruz. King'i de Dursun'la değiştiriyoruz. Daha sonrasında bunları maçta değiştireceğim. Çünkü daha iyi oynuyorlar bunlar. Bana göre. Şimdi hazır veriyorum. Ama vermeden önce taktikleri hepsini ben dengeli yaparım. Takım genişliğinde 60 yapıp burayı 50 yaparım. Ay 60. Burayı sonra dengeli yapıp bitiririm. Oyna derim. Ve şimdi gördüğünüz gibi bu Real Madrid.
Heading for a showdown. Two teams who thrive on Istanbul, a city of contrasts.
Onlar başlayacak.
Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Kısa bir FC maçı yapacağız hemen buradan. Gördüğünüz gibi ben kırmızı oyuncu yani Fenerbahçe'yim.
I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
Güzel oynuyor. Tabi şu an çok adaletsiz bir takımla maç yapıyorum ama.
And we can't wait for this one to start with justifiable cause. It's Fenerbahce facing Real Madrid.
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere. It has all the ingredients for a really exciting game.
Ya Tadiç nereye atıyorsun ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabii ki de onlar yenecek derseniz yorumlara yazın. Ben yeneceğim derseniz yorumlara yazın.
This is the lineup for the home team.
Well, the wingers will be key here. They have to choose the right time to give width and the right time to come infield to support the centre forward.
Tam zamanı. Kayamadım. Arkadaşlar ben çok faulle oynayan bir oyuncuyumdur.
If they can do that, they're a potent front three. No doubt about that.
O yüzden ben hep ya kayarım ya da top alırım.
And the starting 11 for Real Madrid.
Yani buna hiç şaşırmayın ben çok fazla yapıyorsam.
Thibaut Courtois begins in goal.
Çünkü benim için normal bir şey çok fazla olması bunun.
Antonio Rudiger plays alongside Nacho Fernandez in central defence.
Ve tabii ki de Fenerbahçe garip bir yere attı.
Federico Valverde plays alongside Jude Bellingham in the centre of midfield. And the story in attack is one of a strike partnership.
Tek kişi gidiyorsunuz abi ya.
Well, Vinicius Junior is the sort of player who wears his heart on his sleeve. We can tell that he enjoys playing this great game.
Çok güzel paslarla gidiyoruz.
What do you expect to see from him? Well, Derek, his outstanding attribute is his
Ama Real Madrid topu alıyor. Ve ben sonra takım yönetiminden şöyle bir şey yapacağım. Dizilişlerden bak, en güzeli bu. Benim için en güzel diziliş bu arkadaşlar.
Pace, not just over the first few yards, but over longer distances as well. And that makes him so difficult to play against. Defenders are unsure whether to get trapped or drop off.
Kalede Livakovic.
A dynamic player.
Gördüğünüz gibi ama FC24'te kimseyi benzetemiyorlar diyorum ben.
Can he play it in? Now veering in field.
Çünkü zaten kimseyi benzetemiyorlar.
Well, no way through.
Arda'nın tipi kaymış gibi oluyor. Çocuğun tipiyle gerçek tipi hiç benzemiyor zaten oyundaki tipiyle.
Vinicius Junior. Oh, the keeper made it look routine.
Livakovic'imiz panter gibi.
It was anything but.
Ama Livakovic de hiç benzemiyor. Yani pek de şaşırmamalı. Evet arkadaşlar, şimdi ben en içeri atabileceği yere geçip kafa vuruyorum.
And playing it in.
Tam Livakovic'in üstüne. Pas veriyorum.
Dusan Tadic.
Oradan da pas veriyorum.
Plenty of running room in the wide position. Corner awarded.
Ve tabii ki de gene atamadı. Bu kim? Hocamla çarpmış. Şöyle ikinci oyuncuyu çağır diyorum.
Favouring the short one.
Geliyor ikinci oyuncu. Ben de vuruyorum.
And making the run to the inside.
Ve tabii ki de gene dışarı Muslera tutuyor.
And just narrowly wide of the net.
Ne? Abi değdi ya parmağına. Arkadaşlar çok adaletsiz oynuyorlar. Muslera değil ki ama bu.
And it will be a free kick to Real Madrid.
Kaydım. Yok. O yüzden olmamış. Ama iyi ki de kaydım.
Mendy. It is a decent looking attack here. But they took care of the situation defensively.
Dünyanın en faullü oyuncusu olabilirim.
Has a go. And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Gene Livakovic tuttu.
Now the short corner routine.
Gives it a go. And that is a below par pass.
Arkadaşlar bu arada Vinicius Junior benim en sevdiğim oyuncudur.
On the ball.
Dünya, tüm futbolda.
And out of play, the pass nearly worked out, but not quite.
Fenerbahçe'de en sevdiğim oyuncu da Edin Dzeko'dur.
Well, what a good save that was. Real really should be in front now.
Voley gibi pas veriyor adam.
That could prove to be a big moment in the game.
Neden öyle yapıyorsa artık. Ve tabii ki de boş yere kaydım arkadaşlar.
And Real's creative tendencies coming to the fore.
Gördüğünüz gibi.
Could it lead to the goal that puts them ahead?
Livakovic tuttu.
Dealt with it.
Yavaşça dikti. Kafamı vuruyorum.
Sebastian Szymanski.
Pasımı veremiyorum. Verdim. Oradan oraya, oradan oraya verdi. Ve sonra tabii ki sonuç.
The ball back with Real now.
Top kaybı. Evet arkadaşlar, tabii ki de top kaybı oluyor.
Eduardo Camavinga.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Mendy has it. Well, possibilities in the centre.
Neden hep böyle oluyor?
He would have been disappointed had he spilled that one.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen oradan pasımı veriyorum. Buraya veriyorum hemen. Yere hemen pas veriyorum.
Tadic. Well, he didn't miss by an awful lot.
Kalecisi onların zaten kurtu olduğu için benim atmam imkansız zaten. Ama ben gene de ihtimal veriyorum. Birinci yarının bitmesine az kaldı zaten. O yüzden çok şey yapmıyorum.
Well, Real Madrid have certainly had all the possession over the last 15 minutes, and they've done a really well in creating chances.
Çok ilgilenmiyorum.
It's surely only a matter of time before they take the lead here.
Daha da güzel kayacağım ikinci yarıda zaten.
It's really going so well for them, and who knows, they might be able to craft another opportunity. And he's in. And that is an attempt best forgotten.
Ve tabii ki de dışarı atıyorlar.
Yeah, he's got it all wrong.
Vinicius mu? Keşke Vinicius atsaydı.
That's a poor effort, you have to say.
Evet arkadaşlar, hemen pas.
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
Ve tabii ki de iğrenç bir pas veriyor. Ya abi Livakovic onu da yeme ama ya.
Who can say they don't deserve to be in front?
En azından ona Vinicius atsaydı ya. Uf abi çok moralim bozuldu.
Well, let's take another look. If you lose the ball in those areas, you're going to get punished, and that's exactly what happened there.
Dünyadaki en kötü kaleci ya. Uf. Yediği dandik gole bakar mısınız? Ya of.
Well, it's a big moment for him. Just needs to get his players refocused now.
Şimdi ama ben onları pataklarım.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0. Oh, got in the way,
Tamam, çok güzel kornerimi de aldı.
Well, he might be falling, but hope in the form of a corner. But he's gone short with it.
Veering in field here. The save was a good one.
Gene korner.
But it'll be another corner.
Well, it's been a while, but these fans Can they equalise here?
Yine pasımı verdim. Ya Courtois'nın panterliğine bakar mısınız ya? Çok adaletsiz olduğunu maçın söylemiştim. Heyecanlı olsun diye böyle bir maç yaptım. Ama yani çok adaletsiz olduğu için adamlar çok inanılmaz zor oynuyor.
Wasted possession again. Real Madrid have been awarded the free
Ya of. Bir kaysam ben bunların hepsine. Adamlar ölecek ama.
Rodrigo. Well, nearly shaving powerful effort.
İyi dışarı attı. Böyle orta açacağım. Kafada vuramıyor ki. Ben niye orta açıyorum? Kafa vuramıyorsun.
Vinicius Junior.
Ya abi Vinicius da atar ya. Atamadı. Pasla başladık. Bir daha pas verdim.
Well, if you're wondering about that,
Olmuyor, olmuyor, oynayamıyorlar.
Rodrigo. Very quick thinking there.
Çok güzel pas. Evet, birinci yarıyı bitirdik arkadaşlar. Şimdi oyuncu değişikliği yapacağım ben. Takım yönetiminden. Dzeko hala duracak. Batshuayi santrafor yani. Batshuayi'yi da sokmayacağım. King de dursun daha. Oosterwolde. Stoper. Kadıoğlu'yla değil. Oosterwolde ile Osayi Samuel'le değiştireceğim. Müldür. O yan... Yok, yanlış yaptım. Fred. Burada Müldür. Yandaşla değişsin. Batshuayi de Kahveci ile değişsin. Tamam, böyle iyi. Maça devam et diyoruz. Arkadaşlar yener miyim? Yorumlara yazın.
Half pans out.
Abi. Sen ya.
Valverde
Ama yani bu kadar da fazla.
his position.
Değil mi? Abi yetişemiyorlar ki adamlar ya. Şuna bak, Livakovic eline bile almıyor topu.
Szymański.
Arkadaşlar yani iğrenç oynamıyor mu Fener? Yani arkadaşlar şimdi
They know they need to stop him. This could square the game.
sonunda bir gol atabildim.
Now, that could be a massive turning point.
Kim attı? Szymański mi attı ya? Tam göremiyorum arkadaşlar şu an. Bakalım. Szymański atmış, evet.
Quick feet, hasn't he? Just look how he goes past his away.
Tam ayakçı ile direkt gibi olacakken tam Livakovic'in yediği dandik şut gibi yemiş.
That's a really
Hiç şaşırmadım. Zaten herkes o dandik şutları yiyor, tüm kaleciler.
Once more.
Parmaklarının ucundan geçiyor.
Important equaliser.
Değil mi?
1-1.
Yani kaleci olanlar bilir ama kaleci olmayanlar da bilmez, bilir yani ya.
Effective play in possession.
Lan adam tek beni çalımlayarak geçiyor. Bu ne biçim bir şey?
Audacity to go for goal.
Evet şimdi abi adamın güzel şutuna bak, neredeyse kaleye denk geliyordu ve ben onu yerdim yani. Abi o ne ya? Uf, ben bunları yenemem yani. Benim yemem imkansız gibi bir şey. Oraya sonra oraya verip Dzeko tabii ki de gene topu kaptırıyor. Dzeko kaçlık acaba ya? Bir bakayım. Dzeko 83'lük. Evet, Szymański 80'lik ama daha iyi oynuyor adam bildiğin. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım arkadaş bundan. Zaten onların kendi değerlendirmeleri ama hem de ben onlara önem veriyorum.
Real Madrid. Creative look about this. Dzeko.
Ve tabii ki de Dzeko dışarı.
The placement, however. Goal kick.
Tabii ki arkadaşlar ben pazara gittim ama yeter ama bunlar da ya. Abi ya şuna bak, adamlar koşmuyor bile değil mi?
Tadic. And return to Fred. Oh, could be.
Sonunda 2-1 yapabildim. Gene dandik bir goldü arkadaşlar. Onu ben de kabul ediyorum.
Here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just To change of pace, and when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
Gördüğünüz gibi Fenerbahçe'nin stadı.
That's a top-class finish.
İnanılmaz dandik goller yiyormuş Courtois, onu öğrendim.
So Real restart the game. Disappointed to have conceded. Can they find an equaliser? Really fine piece of defending play to break it up. Rodrigo. Dzeko. Chances on. The ball is loose.
Arkadaşlar Dzeko gene gitti ve atamadı ama Szymański atabiliyor abi, bu ne biçim bir şey?
High quality defending.
Şuna bak, adam koşmuyor bile. Ya abi Dzeko dünyadaki en kötü oyuncu olabilir ya.
Tchouaméni. He read the situation defensively and did his job. Rodrigo. Well, I was on the cusp of saying he's at it again.
Şöyle yapalım.
Look at...
Takım yönetiminden King'i kimle değiştirelim? Dzeko ile değiştirelim. Sonra Krunic'i de 79'luk sağ Beka ile değiştirelim. Önder'i de Tadic ile değiştirelim. Aa, değiştirme hakkım kalmamış. Maça devam edelim o zaman.
So he might score again.
Well, he's certainly looking sharp today.
Evet, onları değiştirdim.
That could easily have been his second there.
Modric girdi.
And they've been getting two substitutes warmed up, and both will come on here. Playing it short. And stopping the danger.
Ya arkadaşlar ama çok zor ya adamlar dedim de yani birazcık çerez gibi geldiler artık bana.
Well, a very effective play, and they might be onto something.
Yok, o kadar da kolay değillermiş.
Real find themselves in a position of menace.
Yani abi bu ne biçim bir şey?
Well, he might be disappointed had he spilled that one.
Go.
Arkadaşlar inanılmaz güzel oynuyor adamlar dedim artık.
Plenty of room in the wide area. Could be.
Bunu yemedi.
Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
Of. Arkadaşlar birazcık zorlanmaya başladım.
Well, there to intercept. Aurelien Tchouameni and Valverde.
Üf, arkadaşlar çok inanılmaz bir zorluk oldu artık ya burada.
Tchouameni. Federico Valverde. Oh, he looks threatening. And that is an attempt best forgotten.
En azından Modric atamıyor.
Yeah, he's got it all wrong. That's a poor effort, you have to say.
Pas verdim. Pas ver, pas ver. Pas ver.
Dusan Tadic.
Pas ver.
And a strong tackle. Just 10 minutes to go.
Arkadaşlar çok yorulan oyuncular var ama yani.
Real Madrid attacking, and they have to give it a go with time not on their side.
Onları da değiştireyim. Çok kötü oldu.
Seemed to switch off for a moment, and now a throw-in.
Ya arkadaşlar pas bile atamıyoruz biz.
Real Madrid regaining possession.
Bu ne ya?
Oh, breezing past him.
Bir taç kullanıyoruz, bir de korner kullanıyoruz, o kadar.
Modric! Fine goalkeeping to push that away.
Şuna bak, Ferdi ne biçim pas veriyor?
Oh, might be. Oh, good work by the keeper. He's having quite the game for himself.
Fenerbahçe.
Save after save after save.
Arkadaşlar FC'de Fenerbahçe'yi çok kötü yapıp Real Madrid'i kral gibi yapmışlar abi.
Well, they'll be able to do it on his own. 5 minutes to go.
Bu ne biçimmiş mantık?
And room now out on the wing. Opportunity here. Oh, keeper dealt with it.
Sadece Szymański'nin attığı girdi, o kadar.
Rudiger. Superb effort to keep it in. And possession lost by Real Madrid.
Şuna bakın, defans geride. Oh, ne yapıyorum ben? Hiçbir şey.
Modric.
Yaşasın diyorlar.
They get forward, but time is very much against them here.
Tamam, defansın geride durması gerek de orta sahada durması gerek ya.
Well, it didn't worry the keeper.
Abi biz forvetteyiz. Bir şey olsa siz neredesiniz?
Dzeko. And a fine tackle.
Aa, günaydın diyeceğiz. Diyenler ama haklı yani ya.
Getting forward. Can he finish this?
Hocam çekiyor adam bildiğin.
Good work to deny the opportunity.
Dzeko'yu gördüğünüz gibi hiç benzetememişler.
If they could score again from this corner, it probably would be the end of the story. Well, they fancy a short one.
Artı 2 dakika verdi hakem.
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Ve bitti maç.
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest. Really competitive game, chances for both teams, probably just about and deserved the result in the end.
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like ve abone olun. Görüşürüz.